Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheye soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tamercisine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir. Gök yayım ne yazsan ziyade değil. Bu sevgi bir kuru ifade değil. Sencileyin hasmı rüyada değil. Topun namlusundan görenlerindir. Neler yapmadık şu vatan için. Kimimiz öldük, kimimiz nutuk söyledik. Ezanımdan alışıp tekbire buldunuz mutluluk imanımla. Vatan ettim sizi ey topraklar. Beş vakit damla kayıp alnımla. O kadar dolu ki toprağın şanla. Bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çeken dumanla, göklerde yazılı destan gibisin. Hep böyle bulutlar içinde başın, hilali kucaklar her vatandaşın. Geçse de asırlar tazedir yaşın. O kadar leventsin, fidan gibisin. Çiçeksin bayılır kuşlar korkudan. Her dalın bir yay ki zümrüt okundan. Müjdeler fısıldar Ergenekon'dan. Bu sese gönülden hayran gibisin. Ey bütün cihana bedel Türkeli! Açtığın cenkler yoktur evveli. Tarih bir nehir ki coşkundur seli. Sen ona nispetle umman gibisin. Bir yandan hep böyle taşın köpürdü. Bir yandan cefalı bir ömür sürdün. Fakat ne derece ezildiyse dün, şimdi gene tunçtan kalkan gibisin. Bir insan nihayet kemikle ettir. Bu et bu kemiğe can hürriyetidir. En büyük hürriyet cumhuriyettir. Demek şimdi sen bir cihan gibisin.
Ey ana toprağı, ey Anadolu! Açıldı önünde teraki yolu. Hamdolsun her yanın bereket dolu. Cennette bir yeşil meydan gibisin. Yeni bir ay ördün al bayrağına. Girdin en sonunda irfan bağrına. Medeni hayatın nur ırmağına. Ezelden susamış ceylan gibisin. Cesur olur bağrından vatan sevgisi olan. Ölüm denilen sona güle oynaya gider. Al bayrağı baktıkça bağrı gururla dolan. Vatan düşmanlarına karşı koymaya gider. Yurt olmaz bu yurt, güneş, yıldız ora. Kanımızla can verdik tarih boyu toprağa. Ya Bismillah deyip de Türk kalktı mı ayağa? İlk hedef Akdeniz'dir der ileriye gider. En modern silahların sahibi olsalar da, en güçlü ordulara Türkiye saldırsalar da, gökten, yerden, denizden ölüm yağdırsalar da, zafer beklerken düşman mağlup geriye gider. Vatan borcunu ödemeye gelmişti. Vatanın hiç bilmediği toprağına. Yeşil kıyafetler içinde, elinde kırmızı elma şekerinin eksikliği.
Kırmızı yanaklarında yaklaştım yanına. Ne isterse verecektim. Belli garibandı biraz yüreği. Dedim ki söyle, elim avuçlarında. Tuttum, bıraktım ellerini. Elime, cebime attım. Ne kadar param varsa ona verirdim ona. Söyledim. Canı bir şey çekmiş olabilirdi. Söyle dedim, ne istersen. Dile benden ne.